Sevil canımın verdiği halılar bu da. Şu şimdi şu tarafa geçecek. Şu da onun verdiği. Ha bu bu tarafa geçecek. Bu halı boşlukta kalacak. Çünkü oradaki dolabı vermiştim. Banyoları, tuvaletleri temizledim. Canım çıktı.
Ay, kazada omuz köprümde böyle platin var ya orası. Eşimle kazada benim de omuzum. Benim de omuzum paramparça olmuş. Allah nasıl sokmuşum abi. İğnelik burada. İğnelik arkaya düşmüş. Bu da oranın şeyi. Havlu takacağım. Bunu takayım.
Evet, şimdilik bu kadar yaptım. Şimdilik bu kadar. Yeterli. Öldüm. Daha içeriler temizlenecek. Bugün temizlik günü. Evet, temizledim zaten. Buraları temizlemiştim. En son süpürme silmem kalmıştı. Bunu da kızım verdi bana. Allah razı olsun kızım. Ben de tuvaletlerin şeylerini güzelce yıkamıştım. Şu paspası kızım verdi. Banyo paspasını. Bir tane de şöyle şey paspası var bunun. Buraya koydum şimdi onu.
Ha bu İslam Beder'de Sevilcan verdi onu. Temizledim. Bir sürü şu halıdan, halıda boğuşulardı ya. Ha bu halıdan bir sürü tüy çıktı. Bir sürü tüy çıktı.
Ay, yoruldum. Çok yoruldum. Tere karıştım. Tere, tere, tere. Tere karıştım, tere. İşte böyle. Ha bu İslambe Sevilcan verdi onu. Temizledim. Bir sürü şu halıdan, halıda boğuşulardı ya. Ha bu halıdan bir sürü tüy çıktı. Bir sürü tüy çıktı. Ay, yoruldum. Çok yoruldum. Tere karıştım. Tere, tere, tere. Tere karıştım, tere. İşte böyle. Canlarım, ben tere karıştım. Şimdi bir duşa gireyim. Ondan sonra yemekle devam ederiz. E, yemeği gösteririm ama yüzümü göstermem. Çünkü o an yemekle ilgileniyorumdur. Siz yemeğe adapte olun diye. Şimdilik sizi öpüyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Bugün temizlik günümdü. E, çünkü tamam, çok üzüldüm kediye. Tedavisini yaptırabilirdim. Ama benim de durumum ortada. Bir de hani şey olmasaydı, gene söylüyorum hani, hani diye demek de istemiyorum. Kızağın olmasaydı tekrar onu da, bir de onu da hani kısırlaştırmak da bin liraymış. Tüy şeyi üç yüz dört yüz liraymış. Bunun altından kalkamazdım. Çok üzüldüm. Ama verdiğim yer iyi, irtibattayım. Verdiğim yer iyi. Onların da dediğim gibi gene e, kedileri vefat etmiş. E, rahmete gitmiş. Onlar melek, uçuyorlar. Uçuyorlar havada. Benim karenim de öyle. Evet, her yer tertemiz oldu. İçim rahat oldu. Çok yoruldum. İçeriği yaptım, göstermedim. İçeriği de sonra gösteririm. Çünkü daha fazla, hatta video size yükleyemedim. Video editle, editledim mi acaba? Bunu da bilmiyorum. Çok çok işe daldım bugün. Çok işe daldım. Editledim herhalde de size, size atma, atamadım. Şu an saat sekiz. sekize geliyor. Ama ben size atamadım. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ay gözüm gözüm çok yandı. Dur dur. Bir elimde kamerayı tutayım şu an. Ter gözümü çok yaptı. Birazdan banyoya gideceğim de. Ama Abone olmayı, beğenmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın, olur mu? Ee, güzel yorumlarınızı zaten bekliyorum. Çok da seviyorum. Zaten söylüyorum, video attığım zaman ilk önce ben yorumlara bakıyorum. Güzel yorumlara bakıyorum. Öyle mest oluyorum. Zaten herkes okuyor bizimkilerden. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evet, bunu da Sevilcan verdi. Bunun bir parçasını şeye koydum. Banyoya koydum. Şunu yıkadım, oraya koydum da. Buradaki koltuk. Tavşanımız orada. Bu halıyı çok seviyorum. Evet, çekmedim dedim ama çektim. Kapattıktan sonra çektim canlarım. Şu halıdan düşmüş, şunu da alayım. Son rötuşunu gösterdim. Bir gün içinde bile kocaman oluyorlar. Bir gün içinde bile kocaman oluyorlar.